So find a way to. So find a
Gözüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar uyumak istiyorum. Caddelerde dolanıp ağlamak istiyorum. Müsaadenle bu gece ağlamak istiyorum. Aa, aa. Selamlar, canıslar, babysler. Hoş geldiniz kız Onur Atahanslar'ın kanallarına. Babysi, aşklarım, canlarım. Makarna yapıyoruz. Gerçekten makarna mutluluk getiriyor. Hemen gittim A yüz birlere, BİM'lere soslarımı, kremalarımı, makarnalarımı aldım. Efendim eve barka geldim. Makarna suyunu koydum. Kızlar, kızlar deli gibi makarna yaptım. <gasps> O kadar güzel soslar yaptım ki anlatamam size. Neler attım içine, neler kattım. Ay bir de salata yaptım aşkolar. Şimdi yiyeceğim. Evdekiler yok. Evdekiler şeye gitti. Hmm, Hayriye'ye misafir gelecekmiş. Sadece ben varım. Yemeğimi yedim efendim. Sonra böyle bir double bir kahve içmek istedim. Son zamanlarda kahveyi gerçekten çok tüketiyorum. Bu arada biraz döktüm ama sorry babiesler. Kızlar e, birazdan da şey alacağım. Bilet alacağız. E, kesinleşti Antalya'ya gitmemiz. Perşembe ya da Cuma günü çıkarız diye düşünüyorum ama Perşembe günü çıkarız galiba. Öyle düşünüyorum. Çünkü Perşembe günü e, annemin dişinin şeyleri alınacak, dikişleri alınacakmış. Perşembe akşamı ya da gündüzleyin çıkmayı düşünüyoruz. Ee, öyle heyecanlıyım Antalya'ya gideceğim için. Çünkü uzun zamandır istiyordum Antalya'ya gitmek. Gerçekten istiyordum. Hatta üniversiteyi de Antalya'da okumak istiyorum inşallah nasip olursa. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum şu an işte Antalya'yı kazanmak için. Ee, tabii bazılarınız diyecek işte Onur hani nerede, ne çalışıyorsun, biz hiç görmüyoruz falan filan diye. Çok haklısınız. Ee, merak etmeyin, sözümü tutacağım. Ee, bu yıl o üniversiteye gidilecek Antalya'ya. Kazanılacak. Ya böyle hayallerimi paylaşmayı hiç sevmiyorum ama içimde de tutamıyorum gerçekten yani. Ee, söylemem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Söylüyorum aşkolar. Ee, öyle kız Antalya ya nedir? Bu arada Antalya'dan beni izleyenler varsa takipçilerim buluşabiliriz yani, bir kahveneyim yudumlayabiliriz o Konya altlarından iyiyim de be ya Rabbim bir şey yaparız. Nedir acaba, nedir? Neyse kız, ben kahvelerimi içeyim ve fallarımı neyim yollayayım, sonra görüşürüz yani. Hadi selametle. Yine biz gezmelere geldik. <laughs> Melis'im. Tabii kendisi e, manzara izliyor yani. Demirci kasabası ne olacak?
Hmm, manzaraya bak be.
Hey ne ya.
Şu karşıdaki kayaya götüreydim bizi.
<laughs> Her şeyimiz tam Melisa. Bir karşıdaki kayamız eksiydi.
Burada da burada da göle geçiş yapacağız.
Yok ya, gidemezdik oralarda.
Oo, pek soğuk.
Pek soğuk he, aynen. Vallahi. Arkadaşlar hadi bakalım evimiz nerede? Bulun.
İpucu göster.
Yorumlara yazın, evimizi bulun yani. Ben şimdi sizlere evi gösteremem ki. Burası seyir terasımız yani.
Evimiz görünmüyor bari.
Kendisi bir teras.
Onur ayakkabının markası ne diye geçiyor? Air Force değil mi?
Hı. Arkadaşlar burada bir adet havuz var. Ondan sonra da kameralar var. Her şey var yani. Anlatabiliyor muyum? Melisa e, tütün az iç. <laughs> Ya öyle öyle ifşa ederim işte. Ya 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 ya. Arkadaşlar şimdi size psikolojimi etkileyen bir şey göstereceğim. Anlatabiliyor muyum hani? Benim psikologlarım neyim, şeylerim neyim hep buralar bozdu. Hep buralar. Bizim nüfuslar hep buralarda yani, anlatabiliyor muyum? Şurası Tunçlar, şurası e, Atahan Holding sahipleri falan. Her yer burası yani, anlatabiliyor muyum? Aa, aa. La Esma kalk gidelim kızı. Ben üşüdüm, çok üşüdüm. Çok üşüdüm. Kalk kalk hadi kalk. Ya ya Demirci Town ya işte. Hey Demirci. <laughs> Sen mi büyüksün Onur Atahan mı? Tabii ki de ben. Bu arada geçen o gittiğimiz göl arkadaşlar şu karşı taraf beyimsler. Kız aslında Demirci'de her şey var da işte yani bakma. Kendisi bir köy. Kendisi bir kasaba. Kendisi bir belde. Nedir acaba, nedir? Beni de bekleyin kız. Aa, canlar. Gidelim biz evimize, barkımıza. Ay hava çok soğuk. <laughs> Melisa ne arıyor?
Onur, Onur akşam şey yapalım mı?
<laughs>
Ne? Tamam yapma.
Söylesene.
Yok.
Kız. Ay der misin ya? Zaten şurada şeyim düştü. Ee, top küçük toplarım düştü. <laughs> Onları toplayacağım birazdan. Lütfen.
Arkadaşlar abim hediye de aldı. Önüne bakar mısın?
<laughs> Atahan Holding şirket.
Buralar hep bizim.
Ya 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 gör gör. Hep buralar hep bizim. Atahan Holding'lerin sahipleri yani.
Evet.
Kız ne oluyor?
Geçici
Koş Melisa. İzleniyor.
Aa, o ne? Kız bu ne ya Rabbim, cin. O neymiş?
Yere mi yatıyor?
<laughs> Arkadaşlar eve geldik. Melisagil patates salatası yapıyorlar. Efendim kendisi bir
Harika bir çok beğendik, tadımız damağımızda kaldı. Gelip evde devam edelim.
güzel anlamında mı söyledi, kötü mü anlamında?
Güzel. İyi canım, iyi kötü.
Ha. Hayır ki yapar kız.
Umay ağlattı.
Ne kadrosu Hasan?
Ama
Hasan gel bakayım be. Okulun ilk günü nasıl geçti oğlum?
İyi. Ders çalış, dinliyor musun derslerini? İyi dinle. Tamam. Sınavlarda yüksek alırsın.
Bak şu an ikinci sezona geçtik lütfen. Artık iyi yap.
Biraz biraz.
Yavrum benim oğlum. <laughs> Esma'm da pek hiç... Ay. Esma'm da pek hijyenik.
<laughs> Ne vardı elimden? otuz beş kere yıkadım.
Yani bilemem ben. Değil mi Melisa?
İyi mi o zaman sen? İyi Melisa.
Y Yemem.
Ne ya? Şimdi elimi yıkayacağım ya.
Ben makarna yap dedim zaten. Makarna yerim.
Makarnayı da şeyin üstüne koydum. Canım istedi. Şu çirpleri de iyi olmuş mu? Benim kızımın kıymetini bilmeyenlerle nişanımız bozulmuştu.
Benim kızımın kıymetini bilmeyenler nişanımız bozulmuştur.
Elbise yakıyor.
Al bak bu benim şeyim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim bir rapor çıkartmış ya cınganlar.
<laughs> Neyse onu kapatacağım konuşacağım.
Aynen.
Onu Sıla yaptı ya sen bunları nereden bildin oğlum?
Çapsız. Ay topum düştü. <laughs> Güvendim dağlara, karlar yağdı. Ah! Bu arada kızlar şey sormuşsunuz.
Şey olsa kırmızı lahana.
Esma ile Melisa gidecek mi Antalya'ya diye. Babys'ler onlar gitmeyecek Antalya'ya.
Öyle değil.
Biz gideceğiz. Umay, ben, Hatice, Atahan tabii ya Rabbim.
Yani kızlar evdeyken öğrenecek diye yazmayın.
Aynen kızlar, ay, kızlar evdeyken ne gezmesi diye söylemeyin. Zaten birbirimize doyduk. Hani yeter. Hani gidin artık.
Gidin. Vallahi görmek istemem.
<laughs> İşte arkadaşlar e, yarın çarşamba ya perşembe günü çıkarız ya da cuma günü kesin çıkıyoruz yani. E, biletleri de yarın alacağım ben. Öyle aklınızdaki soruları umarım cevaplamışımdır. Umarım anlamışsınızdır artık herhalde. Antalya vloglarım gelir yani. Takipçilerimle görüşmek isterim şahsen ben Antalya'daki takipçilerimle.
Bir tane var, sizden çok konuşmak istiyorum siz geldiğinizde.
Öyle mi?
Hmm. Beni aradı.
Tamam.
Tamam, ciddi oluyoruz, okey. <laughs> Yemeğimiz hazır mı Esma'cığım? Hı? Canım. Biz yemeğimizi yiyelim aşk olalım yemekten sonra.
Ne yaptın içine?
Görüşürüz. Yarın bu arada kızlar saçımı kestireceğim. Ee, şöyle bir yanlarını neyimi aldırayım.
Yarın Aksaray'a gideceğim.
Yarın Aksaray'a gideceğim.
Kim?
Ayakkabım yok. Ayakkabı alacağım. Ayakkabım.
Ben de alacağım.
Dere mahallemden ayakkabı almaya gideceğim.
Şöyle oğlum şöyle oluyor.
Ee, ne ya? Ne bu?
Şöyle.
Hmm.
Patatesimi aldım şöyle pazardan.
Kavur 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 kavur. Tabii.
Bir tane kız var ya, bebek arabasıyla şey çekiyor. Onu gördün mü?
Yemek yapıyorum falan filan.
Bugün de dolma yapacağım. Şöyle dolma malzemeleri bana.
Şöyle koydum dolma malzemelerimi hop.
Şeker götürdün mü? Ne?
Keleş.
Ne götürdün mü? Bir şey yok. Şeker getir oğlum çabuk.
Anam soba nasıl yanıyor kız. Ay gerçekten köyde yaşamanın birçok artıları var ya. Biz küçükken böyle e, soba yanardı. Hep tavan izlerdik böyle. E, hayaller kurardık. Şimdi büyüdük kız. Geçmişi özlüyoruz yani. Gerçekten çok güzel duygular. Bazen iyi ki köyde yaşıyorum diyorum. Bazen gitmek istiyorum. Aslında hepsinin bir bütün olması lazım. Alma verme dengesi her zaman bir dengeli olması lazım ya bu hayatta gerçekten. Her şey şey olması lazım. Nedir yani? Burada da ışıklı, elegans bir oda. Yer yatağında yatıyoruz yani. Nedir acaba, nedir? Günaydın. Arkadaşlar bugün çok işim var. Bir yandan saçımı kestireceğim. Ondan sonra bankalarda bir sürü işlerim var. Anlayacağınız bugün bayağı bir gezeceğim. Benim normalde bir tane berbercim vardı. Oraya gitmeyi düşünüyordum ama geri vazgeçtim. Orası çok uzak. Şu karşı tarafta bir tane berberci var. Orada mı olsam diye kararsızım ama İlk önce bir lavaboya gitmek istiyorum. Saçımı, başımı, yüzümü, elimi, gözümü bir düzeltmek istiyorum. Ondan sonra giderim herhalde. Arkadaşlar şu an A V M'de pek fazla işim kalmadı. Ufuk'u bekliyorum. Ufuk gelecek. Onunla oturacağız. Normalde bankalarda işim vardı ama banka işini yarın mı halletsem diye düşünüyorum. Çünkü hava gerçekten çok soğuk. Oradan oraya gitmek istemiyorum. Bilmiyorum, bir bakalım. Ufuk gelsin, ona göre karar veririm. Arkadaşlar şu an U F O'yu bekliyorum. Kızlar bu arada saçımı siyah boyamayı düşünüyorum. Siyahken saçım daha iyi oluyor. Bir de şey, saçımı kestikten sonra böyle birkaç gün çok çirkin gözüküyorum. Ee, ondan sonra düzeliyor yani. Ee, şu anda öyle. Saçım gerçekten iyi oldu ama birkaç gün e, durması lazım yani, biraz uzaması lazım. Bu arada e, gerçekten yani ilk defa böyle Ben normalde ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hani bir berbere gidiyorum ya konuşma tarzımdan ya da giyinişimden ya da yürüyüşümden dolayı insanlar benimle dalga geçiyorlar. O yüzden ben her zaman böyle berbere giden bir insan değilim. Saçımı kestiren bir insan değilim. O yüzden mesela her bir yerde saçımı kestirdiğimde bir daha o berbere gitmiyorum. Çünkü gerçekten e, dalga geçildiğini düşünüyorum benimle. E, ama bugünkü berbere gittiğimde hiç öyle bir şey hissetmedim. Artık galiba bura geldi ve her zaman bura giderim. Burada tıraşım olurum. Çünkü ben de artık çok yorulmuştum sürekli farklı berberlere gidip orada tıraş olmaktan. E, hem iyi yaptılar hem de çokça ilgilendiler. O yüzden artık burada olurum diye düşünüyorum. Bu arada sizler de gelebilirsiniz yani. Reklam amaçlı söylemiyorum. Gerçekten çok e, sıcak davrandılar, kötü davranmadılar. E, öyle aşkolarım. Acıktım kız. Ufuk gelse de bir yemek ne yesek ya? Nedir acaba, nedir? Yemek yedim arkadaşlar. Az önce bir tane teyzeyle konuştum. Diyor ki yaşlandım diyor. Ben dedim ki ben de çok yaşlandım artık yolda yolakta yürüyemiyorum diyorum. O da dedi ki kaç yaşındasın dedi. yirmi bir yaşındayım dedim. Hiç göstermiyorsun diyor. Gerçekten arkadaşlar hiç göstermiyor muyum ya? Bence ben yirmi birden daha büyük gösteriyorum ama şey dedi işte on sekiz falan gösteriyorsun dedi. Ay çok mutlu oldum kızlar. Gerçekten öyle miyim kız? Bu arada Aksaray'a bu yürüyen merdiven yapıldı aşkolar. Karşı tarafa geçmek için gerçekten güzel oldu kız yani. İnsanlar oradan oraya atlıyordu yani. İşte Aksaray çalışıyor böyle bir yer. Nedir acaba, nedir? Ay hiç yürüyen merdivenle inemem. Asansöre neyin bas in yani. Heh, nedir? Ya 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 gör. Kızlar bu arada e, Ufuk'la şimdi Vatan'a gidiyoruz. Ufuk'a telefon bakacağız. iPhone on dört Pro Max falan galiba. Umarım alır, alacak diye düşünüyorum. Şu an bakacağız, galiba kendisi internetten alacak. Hadi bakalım Vatan'a doğru gidelim. Normalde kar gösteriyor ama hiçbir şekilde kar yağmıyor. Ay biz bir Antalya'ya gidelim de yani yağsın, biz geldiğimizde hiçbir yerde hiçbir şey gözükmesin. Ben gerçekten karı sevmiyorum. Karı sevmiyorum. <laughs> O anlama gelmiyor yani, anlayın. Yaşlandın Onur. kırk yaşına geldin kız. Şu haline bak. Şu cildine bak. Ya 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 ya. Ya ya ya. Kendisi bir amca yani. Selam amcacığım. Ne haber kız? Aa, amca hep öğretiyor yani kendisi. Şoför bir insan. Tamam. Hı, tabii. Nedir? Kendisi Vatan Computer. Ben geldim arkadaşlar Vatan'a ama Ufuk'u bekliyorum. Hala kendisi gelmedi. Bu arada ben iPad'i e, on altı bin beş yüz liraya almıştım. Şu an on beş bin üç yüz lira olarak gördüm. Gerçekten yani çok ayıp ettiniz bana. Aa, ben de indirimdeyken alırdım yani. Şu an kaç lira zarar babysler?
Bir bin lira civarı zarar, zarardayım. Şu daha büyük aslında ama bu çok pahalıydı. O yüzden bunu almadım. otuz altı bin T L. Bu ise on beş bin T L. Ama benim gönlümde bu vardı. iPad Air. Arkadaşlar şöyle bir televizyon almayı çok istiyorum. Kız ne kadar büyük, görüyor musunuz? Fiyatı da büyük bayağı. <laughs> Ne dizi izlenir bu televizyonda?
Değil aslında.
Kanka çok güzel. Uf, nasıl yakışır sana kız?
Nedir?
Ne <laughs>
Çok <laughs> çok güzel ama işte e,
Müşkülük şu an olamaz.
e, yok kız aynı fiyat. on dört Pro Max ile Plus aynı fiyat.
Ciddi misin?
Evet.
Oha. Kanka on altı al o zaman ya. Ben de yazın alacağım hemen.
Ama işte bunun şeyi mesela e, bataryası on dört Pro Max'in daha güzelmiş.
Kalk al.
Vallahi öyle diyor gerçekten.
Kür, yalan. Bak kız bakayım, aç bakayım şunun kameralarını neyim.
<laughs> Ne la?
<laughs> Gir kız şuraya. Ne lan?
Ay bu hoş.
Abo cin.
Ee, <laughs> yok yok.
Yok alma o. <laughs> Yok kanka güzel, vallahi güzel.
Şunun gibi işte bak on altı Pro Max.
Onun kanka şunun arkasına baksana bir.
Ama aralarındaki farka baksana gel. Alamam yani yüz milyar veremem.
Bunun arkasını aç bakayım bir diye şu.
Kız öter möter korkuyorum kanka.
Ötmez öt. Ötmez kanka, biliyorum ben.
Ay.
Kanka bak özellikleri ne diyor? kırk sekiz megapiksel. Fusion kamera.
Ablacığım bir bakar mısın? Bu yüz yirmi sekiz gigabayt mı? Niye fiyatı yazmıyor? Ha oradan mı? Tamam tamam.
O zaman kaç oluyor kız?
Ama kanka işte Plus alırsam Pro Max alırım.
Kanka yemin ederim çok güzel bak. Şu an iPhone on bir gibi duruyor, biliyorum, farkındayım ama bilmiyorum, ben daha çok seviyorum.
Yok ya. Bir de çok şey değil mi? Kalın.
Sus seversin.
Fark ettin mi?
Yok kız iyi.
Kalın bu arada.
Şurada yeni bir özelliği gelmiş bak.
Lan hiçbir şey yok onda.
<laughs>
Ben alırsam çok kanka çok kötü çıktı.
Cin.
Bu da çok küçük bir ne böyle? Aa, on üçün aynısı. Bildiğin aynısı bir şey yok. Bir şurası. Aa, ben dedim bu öter diye. Ben biliyordum.
<laughs>
Ben biliyordum.
Rezil olduk olmaktan.
Başıma.
Çok güzel kanka bu.
Bu çok güzel.
Ama işte kanka otuz altı bin liraymış sadece.
Bir de MacBook.
Söyleyeyim mi? Zaten ben buna on altı bin lira verdik.
yüz yirmi sekiz gigabayt. İyiymiş bu arada. Hı.
Şuna küründen şey.
Ama yine o da diyeceğim. Bizimki de iyi de biraz orta model.
He, şunun kamerasını aç bakayım be.
<laughs>
Nasılmış kamerası? Aç la. Abo.
Çok büyük kız.
Kız iyi kız bu. Bu da iyi he ne ya.
İyi yine. Bu da iyiymiş.
İyi iyi.
Arkadaşlar <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Ufuk şimdi telefon alıyor kendisi, internetten alacak efendim. Hayırlı uğurlu olsun canım arkadaşım.
Nedir?
Güle güle kullan. Çatlayın patlayın kıskananlar nedir? <laughs> Arkadaşlar şöyle gösterelim. İnternetten aldık Ufuk'uma telefonu. Hayırlı uğurlu olsun canım arkadaşım.
Ama gerekiyordu. Bu telefon artık milattan önce yani beşinci yılına girecekti.
Evet gerçekten on yıllıktı yani. <laughs>
Vallahi gerçekten bir üniversite hediyesi olarak aldı abim arkadaşlar.
Artık Ufuk German'ın bir iPhone X Max X Max Pro'ları var.
Hayırlısı olsun yani ne diyelim.
Herkese Ufuk'a bir hayırlı olsun.
Allah isteyenlere nasip etsin.
Evet.
Herkese nasip etsin.
Herkes yorumlara Ufuk'a hayırlı olsun yazsın <laughs> aşkolar. <laughs> Tamam mı? Nedir acaba? Hangi renk aldık bacım?
Mor.
Oha çok güzel.
Telefon şu.
Ay maşallah. Kız gelmeden kırıldı ama.
Dur kız, nazarın değil misin ya? Çok güzel bir şey.
Hiç değmez aşkım ben. Vallahi. Kız senin üzerinde Nirvana mı yazıyor?
Evet.
Aa, koli.
Niye?
Çok iyi.
Telif edin ama.
<laughs> Nirvana. Arkadaşlar ben videomu kapatıyorum. Kendinize çok çok cici bakın. Kanalıma abone olun.
Bak burada iyi çıkıyoruz. Vatan çok kötü düşüyor.
Evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, ufa hayırlı olsun demeyi unutmayın.
Ve Onur Atahan'a bir iPhone on altı Pro Max almayı unutmayın.
<laughs> Yok kız ben yazın alacağım kendime.
Nedir?
Hayat nedir?
Alıverin kız, nedir?
Hadi selametler. Öpüyorum. Aa, Jonathan gidiyor. Bye.
Can mı gidiyor?
Yok ayol.
Ya.